Evet arkadaşlar, bugün size şehrimi tanıtacağım. Hoş geldiniz. Hoş buldunuz. Burada bir yarım kalan bir şeyimiz var. Yani inşaat alanı da diyebilirsiniz buraya böyle. Burada ise polis karakolumuz var. Kare bir şeklinde polis karakolu tasarladık yani böyle. Burada ise otelimiz var. Burada sığınağımız var. Burada ise obsidian var. Pardon, Nether portal var. Ona çok bakmayın siz. Öylesine yaptım ben. Kıracağım. Burada mini bir dükkanımız var. Bakırların satıldığı. Burada ise A101 var. Biraz donuyor. Kusuruma bakmayın. İşte. Burada hastane var. Burada ise çok zengin birinin şeyi var. Arkadaşlar arada sırada böyle bloklar kırılıyor, ona siz bakmayın arada sırada. Burada başkanın evi var obsidyen olan. Burada ise başkanlık binamız var. İşte böyle. Böyle başkanlık binası falan filan. Bir de arkadaşlar neler ekleyebilirim buraya, sizin önerilerinizi alacağım. Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.